Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bu videoda trading kayıpları ile ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Biraz böyle hem spontane olacak, bir planım yok bu yapacağım konuşmayla alakalı ama e, yine de güzel olacağına inanıyorum. Şimdi arkadaşlar e, trading kayıpları öncelikli olarak kimi ilgilendiriyor? Her trade yapanı ilgilendiriyor mu trading kayıpları mesela? Yani trading kayıpları arkadaşlar sadece sistemini kurmuş, sistemini kanıtlamış, sistemini optimize etmiş kişiler için önemli. Diğer türlü rastgele alım satım yapan ya da bir şeyi deneyenler için geçerli değil. Rastgele alım satım yapıyorsak ya da bir şey deniyorsak, bunu bir de gerçek parayla yapıyorsak bütün parayı kaybedeceğiz kesin. Kesin kaybedeceğiz. Çünkü piyasalar düşündüğümüz kadar öyle kolay değil, karmaşık. Şimdi belli bir sistemi ve e, optimize edilmiş güven, güvenli bir sistemi olanlar için e, şöyle bir durum var. Şimdi çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Kendi geçmişimden biliyorum, kendi tecrübelerimden. Bir şeyi evet yapıyorsunuz, tamam diyorsunuz mesela bu oldu. Tamam, benim sistemim bu. Ben bunu kullanacağım. Kullanmaya başladığınızda ise aslında sizin o çalıştığınız kısmın iceberg'in sadece görünen yüzü olduğunu anlıyorsunuz. Karşınızda dev gibi, dağ gibi bir trading psikolojisi çıkıyor. Ve o dağı da aşmamız gerekiyor. İşte bunu öğrenmek arkadaşlar biraz zor oluyor. Sebebi bunu kimse öğretemez. Bunu ancak ve ancak tecrübe ederek öğrenebilirsiniz. Herkes için geçerli bu. Yani ancak ve ancak bu yaparak ve tecrübe edilerek öğrenilecek bir şey. Ha, bizim bu yaptığımız videolar e, geçmişte hani bu işi yapan insanların tecrübelerini anlattığı için ya işte bakın e, bu kişinin başına bunlar bunlar geliyor. Bu benim de başıma gelebilir. Ben buna hazırlıklı olayım. Yani bir tür e, yol gösterici, yol gösterici olması açısından e, ben bu trade psikolojisi videolarını yapıyorum. Bayağı uzun zamandır da yapmıyorum. Şimdi ben kayıplarla nasıl mücadele ediyorum? Şimdi arkadaşlar diyelim ki bugün ben iki tane işleme girdim. İkisi de stop oldu. İkisi de kayıpla kapandı. Bu benim için çok normal bir şey. Önceden tabii ki normal değildi ya. Diyordum ki işte ya bu niye oluyor, neden böyle oluyor vesaire filan. Hani olmaması lazım, şöyledir, böyledir, şunu mu değiştireyim, bunu mu değiştireyim? Değil. Konu bunlar değil. Ben burada bugün bir para verdim piyasaya. Başka bir trader'a bir ödünç para verdim. Ödünç verdim onu. Onda fazla kalmayacak o, biliyorum. Yarın geri alacağım ben onu. Bunu biliyorum. Bildiğim için benim o günüm çok kötü geçmiyor. Ya da yarın alamadım, fırsat olmadı diyelim ki bir diğer gün yine alacağım. Sadece birkaç günlüğüne ödünç veriyorum onu. O kadar.
Bu şekilde düşünüyorum. Bu şekilde düşündüğünüzde daha rahat e, hissediyorsunuz. Daha rahat geçiyor gününüz. Şimdi bizim işin en kötü tarafı budur arkadaşlar. Bu kayıplar maalesef olmak zorunda. Olmak zorunda. Bunun önüne geçemeyiz. Hiç kimse diğer mesleklere bu yüzden benzemiyor. Hiç kimse mesela bir bakkal dükkanını ben bugün para kaybederim diye açmaz. Ya da bir işçi sabah işe giderken ya ben bugün para kaybedeceğim, kaybedebilirim diye işe gitmez. Ama biz sabah bilgisayarımızı açtığımızda, ekranımızın karşısına geçtiğimizde bu bizim hep aklımızın bir ucunda oluyor. Evet, bugün kayıpla kapanabilir ama bu benim için önemli değil. Ben buna hazırlıklıyım. Bu şekilde kendimizi devamlı motive etmek zorunda kalıyoruz. Mesela bana çok fazla yazıyorlar. Ya hocam işte bu konuda ben bu işi yapmak istiyorum. Bana bu konuda yardımcı olun. Tamam, ben doğru bilgiye, doğru sisteme sahip olursam bunu yapabilirim. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel. Doğru bilgiye, doğru sisteme sahip olmak, bunun üzerine çalışmak, bunu geliştirmeye çalışmak doğru. Buraya kadar her şey doğru. Fakat onu hallettiğimizde her şeyi halledeceğimizi düşünüyoruz. Bu çok yanlış. Çünkü yolda öğrenmemiz gereken bir sürü şey var. Şimdi mesela çok tecrübeli kişilerle de iletişimdeyim ben, konuşuyorum. Ama genç arkadaşlar da mesela ya işte zaten ülkemizin durumunu da biliyorsunuz. Yani bununla ilgili çok fazla konuşmaya gerek yok. Genç arkadaşların çoğu e, her şeyden umudunu kesmiş durumdalar. E, üzülüyorum ben görünce. İşte videolardan da görüyoruz sosyal medyada. İşte Twitter'dan da görüyoruz. Her şey çok kötü, çok negatif, çok yani kötü bir şekilde ilerliyor böyle. Şimdi arkadaşlar ben de diyorum ki evet, yani bugün sistemi eleştirebilirsin, kişileri eleştirebilirsin. Kötü giden her şeyi eleştirerek gününü geçirebilirsin. Ama bu sana hiçbir şey katmayacak. Bu sana negatif enerjiden başka hiçbir şey vermeyecek. Evet, yani ben şimdi böyle konuşuyorum, yorumlar gelecektir mutlaka. Hocam öyle konuşuyorsunuz ama durum bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu kadar kötü. Yani ben de diyorum ki arkadaşım kötü olabilir. Tamam mı? Haklısın. Yerden göğe kadar haklısın. Her şey kötü gidiyor. Evet. Ben de farkındayım. Hepimiz farkındayız. Ama bunu dile getirip devamlı vah ben ne yapacağım, vah ben ne yapacağım diye dövünmek senin cebine bir lira para koymayacak. Evet, bir lira koymayacak arkadaşlar. Evet, çok kötü. Ya mesela ben geçmişten bir anım var, onu anlatayım arkadaşlar. Üniversite döneminden. Şimdi üniversitede, Sakarya Üniversitesi'nde okudum ben. E, kampüsten şeye giderken, eve giderken bazen otostop çekiyoruz böyle. Çeşitli arabalara biniyoruz. Çeşitli meslekten insanlarla falan tanışıyoruz böyle. Bir gün bir mühendisin arabasına bindik. İnşaat mühendisiymiş. Şimdi her arabasına bindiğimiz kişi de anlatıyor tabii hayatını, işte yaşadıklarını vesaire filan.
Neyse anlatmaya başladı. Dedi ki ben dedi işte mezun oldum dedi. Sonrasında dedi Amerika'ya gittim. Orada işte Domino's'ta çalıştım. Şu işi yaptım, bu işi yaptım. Sonrasında Türkiye'ye dönüş yaptım. Beyaz yakalı bir çalışan. Neyse anlattı. Biz de dinliyoruz öyle. Durdu ve dedi ki elini dedi cebine dedi attığın zaman dedi her zaman dedi balyayı dedi burada hissedeceksin. O balya dedi her zaman burada olacak. Bir gün bir gün olup bir gün olmaması değil konu dedi. Her zaman dedi. Her zaman. Eğer dedi elini cebine attığında dedi böyle bacak geliyorsa dedi senden bir bok olmaz dedi. Şimdi böyle deyince o dönemde tabii ki ben kızdım. Yani gerçi ben lafımı pek esirgeyen bir insan değilim de arabasında gidiyoruz yani. <laughs> Bir, bir şey diyemedim tabii o anda da sevmedim yani bu şekilde konuşmasını. Dedim ki ya dedim ne kadar para gözlü bir insan. Tamam mı? Ne demek istediğini o dönemde anlamamışım. Yani anlamadım. Anlamadığımı şimdi anlıyorum. Aslında hayat ilerlediğinde e, onun söylediğinin ne kadar önemli olduğunu, işte ne bileyim e, hayatla mücadele etmeye başladığınızda, e, işte evlendiğinizde, çocuk sahibi olduğunuzda vesaire filan aslında ne kadar önemli olduğunu çok iyi anlıyorsunuz. O dönemde anlayamıyoruz. Sebebi şu. Arkadaşlar o dönemde e, babam bana dört yüz beş yüz lira para gönderiyor e, geçinmek için. O dört yüz beş yüz lirayla rahat bir şekilde e, gezme, yeme, yeme içme, konaklama her şeyi karşılayabiliyordunuz. O dönem çok farklıydı. Ben çok iyi hatırlıyorum işte bu altı sıfır atıldıktan sonraki yıllar. Yani iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on o yıllarda o döviz bürolarındaki bu boardlarda hatırlıyorum bir dolar bir lira yirmi kuruştu arkadaşlar. Yani dört yüz beş yüz lira deyip geçmeyelim. Bugün, bugünkü dört yüz beş yüz dolar olarak düşünün onu yani. Yani biz çok rahat bir şekilde öğrenciliğimizi geçirdik. Ha diyeceksiniz ki ya işte ya sana iyi para geliyormuş falan. Hayır, benimkisi orta seviyede, hatta ortanın bir tık altıydı. Kızların masrafları daha çok oluyordu mesela. Kızlar bin lira falan harcıyorlardı mesela e, şeyde e, bir ayda. E, sıkıntılı değildi. Bugün her şey her şey sıkıntılı. Evet. Benim bu söylediğim rakam bugün deseniz ki bir arkadaşınızı buyur gel hadi sana bir yemek ısmarlayayım, bir et lokantasına götüreyim işte e, deseniz orada ödeyeceğiniz hesap belki yetmeyecek bile. Bizi nasıl ezdiklerinin, bizi ne hale getirdiklerinin farkındasınız değil mi şimdi daha çok? Paranın kaybı, paranın değerinin kaybı on kattan daha fazla arkadaşlar. on kattan daha fazla o günden bugüne. Ama ne yapacaksın? Ne yapabiliriz?
Dövünmeyi bırakalım. Ben diyorum ki arkadaşlar, genç arkadaşlara sesleniyorum. Yaşı işte artık biz de genç sayılırız ama yirmili yaşlardaki arkadaşlara sesleniyorum. Diyorum ki şu soruyu mutlaka kendinize sorun. Deyin ki ben bugün hayata karşı üstünlük elde edebilmek için ne yaptım? Ben bugün para kazanmak için ne yaptım? Bu sorunun cevabı sizde varsa, bununla ilgili bir şeyle ilgili mücadele ettiyseniz bugün, bugün artıda kapattınız, bir adım daha ileri attınız. Eğer bunun cevabı bütün gün P U B G oynadıysan bu doğru bir cevap değil. Ama bu bir gün sürmemeli. Yani ben mesela bu motivasyon konuşmalarını çok sevmiyorum. Motivasyon dediğin şey bir depo benzine benzetiyorum ben motivasyonu. Benzini koyuyorsun, beş yüz kilometre, altı yüz, yedi yüz gidiyorsun, benzin bitiyor. O kadar. İstikrar önemli. Bu soruyu kendinize üç yüz altmış beş gün sorun ve üç yüz altmış beş gün kendinizden bu cevabı alın. Bir yılda kendinizi on yıl ileri atacaksınız. Garanti veriyorum. Garanti veriyorum. Ama yapabilecek misiniz? Evet arkadaşlar, birazcık başlığımızın dışına çıktık. Biraz böyle vaaz gibi oldu ama umarım videoyu beğenmişsinizdir. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Görüşmek üzere.